Bir tane fonksiyon sorumuz vardı. Herkese merhaba tekrar. Bir tane fonksiyon sorumuz vardı. Fonksiyonda türevini al bir yazıyordu. Fx eşittir kök içerisinde x artı kök içerisinde tekrar bir x, x vardı. Bunun türevini al ve türevde biri yerine koy diyordu. Şimdi bu sorunun çözümü biraz uzun bir soru. Yani çoğu yanlış yapmış bu soruyu. İçeriden tekrar türev almamış. Şimdi fx'i şöyle açacağız. Önce x artı burası kök x'i x bölü iki olarak yazıyoruz. Buranın da derecesi bir bölü iki. Kök iki olduğu için bir bölü iki olarak yazdık buraya. Şimdi bu soruda devam ediyoruz. Bunun türevini alacağız. Türevini alırken yapmamız gereken şey şu. Fonksiyon türevini alırken bir bölü iki başa geliyor. bir bölü iki başa alıyoruz. Çarpı diyoruz. Sonra aynen yazıyoruz bunu. X artı x üzeri bir bölü iki. Bir azaltıyoruz. Eksi bir bölü iki oluyor burası. bir bölü iki. Sonra devam ediyoruz. Çarpı içerinin türevine geçiş yapıyoruz. İçerinin türevini, içerinin türevini alacağız. X'in türevi bir. Burada da x üzeri bir bölü iki var. bir bölü iki başa geliyor. Türevini alacağız. bir bölü iki başa geldi. Kuvvet bir azaldı. X üzeri eksi bir bölü iki oldu. Yani kuvveti e, türevi bu şekilde alacağız. Çoğu ikinci kısmı yazmadan sadece birinci kısmı yazmış. O yüzden o yazanlar hatalı olmuş oluyor. Yani yanlış olmuş oluyor. Şimdi diğerini yerine yazalım. F'de türevinde biri yerine yazalım. bir bölü iki çarpı bir. bir yazınca birin e, karekökü, yani bir bölü iki karekök demek. Karekökü bir yapıyor zaten. Dışarıda da bir eksi bir bölü iki var. Onu da unutmuyoruz. Çarpım bir. bir yazınca birin eksi bir bölü ikinci kuvveti bir yapıyor. Yine çarparsak bir bölü iki yapacak. Değişmeyecek burası. İfademiz bu. F üstü bir. bir bir daha iki yapar. Eksi ikinci kuvvet, eksi bir bölü ikinci kuvvet paydaya gönderir. bir bölü kök iki yapar. Çarpım. bir kere iki iki, bir daha üç. üç bölü iki yapacak burası. İfademiz de buradan üç bölü iki kere iki dört kök iki yapacak. Evet, ifademiz buna dönmüş oluyor. Sonucumuz bu. Sonuç bu olmuş oluyor. Bir eksiklik var ise altına yorum olarak yazarsanız yeni şeklini tekrar çözüp atarız.